bunu başkan sattırtan mı çaldın? Evet. Sen delisin. İnsan olmak adına yapıyorum. Daha aslında da yapabilirim. Makbet. Harikasın. Çocukken annem bütün oyunlarını bana okumuştur. O zamandan beri hep oynamak isterim. Tiyatroda ya da silindim. Dokuz yaşında 12. gecede bir olayı oynadım. Annem gurur duymuştu. Annen şimdi nerede? O öldü çok güzel. Şu televizyondaki sözlerin. Evet. Ciddi miydin? Her kelimesinde. Ne yani parlamentoyu uçurursan ülke daha iyi bir hale mi gelecek? Sonuç kesin değil. Sadece olasılık. Ama eğer insanlar oraya gelirlerse kredinin hepsini tutuklayacağından emin olabilirsin. İnsanlar hükümetlerinden korkmamalı. Hükümetler insanlardan korkma. Bunu binaları havaya uçurarak mı sağlayacaksın? Binalar semboldür. Yok etmenin bir sembol. Sembollere insanlar güç verir. Tek başına semboller anlamsızdır. Ama yeterli sayıyla binaları uçurmak dünyayı değiştirir. Buna inanabilmeyi çok isterdim. Ama ne yazık ki dünyanın iyi yönde değiştiğini hiç görmedim.